Dakika. E, duyuyorum.
Sen şu an beni duyuyor musun?
Elini bir çek. <clears throat> T S açık kalsın da hemen yapıveririm ses ayarlarını.
Net mi duyuyorsun?
Net duyuyorum.
Ya şey ama ben yüksek sesle konuşmam.
Yüksek sesle mi konuşman gerekiyor?
Evet, evet.
Tamam sen bir dur.
Tamam sen bir dur bekle.
Şimdi konuş bakayım.
Şimdi konuş bakayım.
Ses, ses.
Şimdi iyi.
Şimdi iyi.
Yüksek ses.
Yüksek ses değil ya.
Yüksek ses değil ya.
Ben bağırıyorum oğlum odada şu anda.
Allah Allah.
Allah Allah.
Geliyor mu sesim benim şu
Şöyle yapalım bir dakika. Çok çok net geliyor.
Şöyle yapalım bir dakika. Çok çok net geliyor.
Bir kendi T S'me bakacağım bir dakika.
Bir kendi T S'me bakacağım bir dakika.
Hmm, typing.
an?
Hmm, tabii.
Ağzımın içine soktuğum zaman net geliyor.
O zaman da çok püf
Uzak.
O zaman da çok püf böyle geliyor.
geliyor. Bir elleşme de. Bir elleşme de. O o o o o o. Konuş bakayım. Konuş bakayım.
Nasıl geliyor sesim?
İyi geliyor.
İyi geliyor.
Geliyor mu sesim şu anda?
Geliyor.
Geliyor.
Geliyor. Kesik kesik mi geliyor?
Yo.
Ya bazen almıyor.
Yo.
Bazen beni bu ismimin yanındaki yuvarlak şey olmuyor yani.
Allah Allah.
Allah Allah.
Bak şu aşağıda mikrofon sesi, gir sesi var.
Bak şu aşağıda mikrofon sesi, gir sesi var.
Ses, ses, ses.
Daha iyi. Daha iyi.
Ses, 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 ses.
Daha iyi. Ama arkadan bir zır, cızırtı geliyor ya.
Daha iyi. Ama arkadan bir zır, zırtı geliyor ya.
İşte o şeyden dolayı herhalde ya.
Fandan mı?
Ya şöyle yapsam mesela tam geliyor bak ağzımın içine soksam.
Ondan mı?
Şu an ağzımın tam önünde.
Kanka önünde dursun.
Ama ama işte o zaman da ne, nefes sesi geliyor diyorsun.
Kanka önünde dursun.
Evet.
Evet.
Yani.
Ya şu şu mesafede durması lazım.
Şu anda çok iyi mesela. Şu anda çok iyi mesela.
Şu mesafede iyi mi?
Evet çok iyi. Evet çok iyi.
E, tamam o zaman ayar böyle kalsın ya.
Tamam böyle kalsın. Tamam hadi çıktım. Hadi girelim oyuna.
Ha bak bak şu an ben oyundayım zaten. Bak şu an mesela sessiz konuşsam da duyuyorsun değil mi beni şu anda sessiz konuşsam da?
Duyu- Duyuyorum.
Net değil mi?
Evet.
İyi tamam okey böyle kalsın o zaman ya. Barış bu e, Yusuf bana bu şeyleri verecek mi?
Verecek herhalde.
Dur ben bir Yusuf'la konuşayım ya. Hadi yukarı çıktım.
Ha tamam.
User left your channel.